Anadolu Klanı'ndan hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Köy İncelemeleri serisinin ilk bölümünü çekiyoruz. on beş arkadaşımız köyünü gönderdi. Bunların köylerini sırasıyla inceleyeceğiz. Şimdi birinci köy, Emirhan arkadaşımızın gönderdiği köy. Şuradan bakalım Emirhan arkadaşımızın köyüne. Ee, köy binası dokuz. Kupa kasıyor. Şampiyon lige çıkmış. Askerleri, iksir askerleri e, köy binası sekizden kalma. Bunları hiç yükseltmemiş şu anda. Hiçbirini yükseltmemiş. Hepsi köy binası sekiz askerleri. Büyüleri de aynı şekilde. Barbar Kralı, deprem vesaire onlar da duruyor. Şu an tüm askerleri köy binası sekizden kalma. Sadece kraliçesini almış ve yedinci seviyeye getirmiş. Ayrıca e, zıplama ve dondurma büyüsünü açmış. E, köy binası dokuza yeni geçmiş sayılmaz aslında. Bakalım. Kupa kasıyor. O yüzden gelişemeyebilir. Kupa kastığı için ganimet bulamıyor olabilir. E, köyün normal. Duvarlar biraz geliştirmiş. Güzel. Ama şu an askerlere daha çok önem vermesi lazım. Başka savunmaları duruyor. İksirlerini almış. Savunmaları hızlı bir şekilde yükseltmesi lazım. Bu şekilde köyünü orta düzey bir köy. Teşekkür ederiz burada. Diğer köye geçelim. Ee, Betül'ün köyü göndermiş. Şuradan bakalım. Betül'ün köyü köy binası sekiz. Ortalarında, hatta köy binası sekize yeni geçmiş sayılır. Barbar Kralı'nı almış. Köy binası yedide fullememiş. Ee, başka öfke büyüsünü köy binası yediden kalma. Bunu dört yapması lazımdı. Yani şu an köy binası sekize geçmen tamam ama hiçbir şeyini geliştirmemişsin. Hızlı bir şekilde bunları geliştirmen lazım. Kara büyü fabrikasını almışsın, güzel. Depremle klan savaşları yaparsın zehirle. Ee, savunmalarını hızlı bir şekilde yükseltmen lazım. Ee, başka bir şey yok. Şu anda evet. Klan kaleni yükseltmişsin. Bu da güzel. Şu anda başka bir şey yok. Köyün orta seviye bir köy. Teşekkürler buradan tekrar Betül. Devam edelim. Sırada Ömer'in köyü var. Ömer'in köyü Bu da bir köy binası sekiz. Köy binası sekize yeni geçmiş ama askerlerini yükseltmemiş. Hiçbir askerini yükseltmemiş. Sadece Pekka'sını almış ve de ejderini yükseltmiş. Evet. Ejder, şifacı ve de Pekka. Üçünü basmış. Klan savaşı için olabilir. Ama savaş yıldızı az. Artık değişik. Barbar Kralı güzel, sekiz seviye. Bunu fullerse iş yapar Barbar Kral. Düzenin güzel. Ordun beş Pekka. Herhalde Pekka etkinliğinden kaldı ordun. Köyün biraz yıkılmış ama savunmalar orta düzey. yediden yeni geçtiğin için normal. Bu şekilde devam et. Hızlı kas. Biraz daha kupa düşebilirsin. Ve de bu ordu iş yapmaz fazla yani. Köy fullersin ama ordu hem süresi fazla hem iksir maliyeti fazla. Bu yüzden seni zorlar. Köyün orta düzey bir köy. Şimdi Onur'un köyüne geçelim. Onur'un köyü. Kral. Ee, kralın on seviye belediyesi. Askerleri. Kral kraliçesi çok düşük. Çok kötü yani. Köy binası dokuza ilk geçen birinin kral kraliçesi böyle olur. Büyüleri de hakeza öyle. Büyüleri çok geri kalmış. Ee, Valkür Golem. Yani hiçbir klan savaşı yapacak askerin yok. Köyüne bakalım. Bu köy şu anda bir köy binası dokuza yeni geçmiş köyle eşit neredeyse. Sadece cehennemleri var. Cehennemler olmasa köy binası dokuza yeni geçen bir kişiyle eşitsin yani. Ordun bağış için ordu yapmışsın herhalde. Bağış yapıyorsun klanında. Klanı güzel. dokuz seviye bir klan. Ama dediğim gibi köyü erken basmışsın. Ve de kral kraliçen çok düşük. Savunmaların düşük. Büyülerin atlaman. Sonra e, yıldırım, şifa, golem valkür, atıcı. Bunlar çok düşük kalmış. Köyünü beğenmedim. İnşallah yakın bir zamanda toparlarsın. Teşekkür ediyoruz buradan tekrar köyünü gönderdiğin için. Sıra Furkan'a geçelim. Furkan kardeşimiz göndermiş köyünü. Buradan bakalım. Furkan köy binası sekiz. Askerleri güzel. Pekka'sı geride kalmış. Valkür golemini açman lazım. Klan savaşlarında yardımcı olur sana. Çok iş yapar golem. Köy binası sekizde hele hele. Barbar Kral'ın yükseltiyorsun güzel. yedi seviye. Büyülerin idare eder.
Ordun şu anda idare eder. Ganimet kasarsın bu orduyla. Kralı iyileşti. Herhalde yeni saldırmışlar arkadaşa. Ee, ordun değişik bir ordu. Bunu bağış için mi yaptın? Klanda lider falan mısın? Büyüksün. Bilmiyorum. Ama ordun, yani bu orduyla hiçbir şey yapamazsın. Ne ganimet kasarsın ne kupa kasarsın. Ordunu değiştir. Köyün yıkık olduğu için bir şey söyleyemedik. Orta bir köy. Teşekkürler gönderdiğin için. Sırada Savaş arkadaşımız var. Savaş'ın köyüne bakalım. Savaş'ın köyü köy binası dört herhalde. Bir bakalım. dört ya da beş olması lazım. Evet, beşmiş. beş seviye köy. Şimdi beş seviye köydeki savunmaları da bilmiyorum ama köyün beş seviyeye göre geri kalmış. Şu an bu dördün başları olması lazım bu askerler. Evet. Ee, yedi, e, altı, beş. Tamam, doğru beş. Ama askerlerin yükselt, askerlerini bekletme. Duvar kırıcın seviyesi geldi herhalde. Onu da yükselt. Yıldırımını yükseltebiliyorsan yükselt. Bu, e, şu anda sen tam Clash of Clans'ta değilsin. Hani Araf'ta gibi bir şeysin. Daha başlamamışsın oyuna. Clash of Clans köy binası altıdan sonra başlar. Yani yedide artık oyunu anlamaya başlarsın tamamen. Ama köyün normal güzel bir köy. Şirin. Teşekkürler gönderdiğin için. Sırada Samet arkadaşımızın köyü var. Samet'in köyüne bakalım. Samet köy binası dokuz. Türkiye Ercik. Türkiye Ercik bir ismi var. Ee, Barbar Kral'ın çok düşük kalmış. Köy binası yediden kalmış Barbar Kral'ın. Büyülerin köy binası yediden sadece şeyi yükseltmişsin. Yıldırımı. Geri kalan hepsi yedi. Askerlerin beş seviye. Köy binası sekizden kalma çoğu. Hatta köy binası yediden kalma askerlerim var. Valkür Golem'in çok düşük kalmış. Onları yükseltmen lazım. Ee, Buçuklu köy de diyemiyoruz sana. Buçuklu köy olman için kraliçeler, ay kraliçe diyorum. Ee, X aylarının olmaması lazım. Klan kalesini yükseltmemen lazım. Başka ee, duvarları almaman lazımdı. Biraz daha iyi gelişmek istiyorsan ama sen belediyeye erken basıyorsun. Hani oyunun zevk için oynuyorsun herhalde. Çok hani şey yapmıyorsun, kendini kasmıyorsun. Köyün yani, e, şu anda köy binası sekiz full bir köyle neredeyse eşit. Ama askerleri çok kötü. Sadece savunmaları eşit yani köy binası sekiz ile. Yani köyünü fazla beğenmedim. Ama sana iyi oyunlar. İnşallah hızlıca gelişirsin. Sırada Umut arkadaşımızın köyüne bakalım. Umut Umut X T R. Bu arkadaşımız köy binası altı ama köy binası altıya göre şifası düşük kalmış. Büyücüsü düşük kalmış. Ee, büyücünü hemen yükseltmen, büyücünü balonu hemen yükseltmen lazım. Bakalım köyüne. Köyün güzel. Köy binası altıya yeni geçmişsin herhalde. O yüzden büyüne bir şey demeyeceğim. Büyülerin idare eder şimdilik. Ee, devini üç yapmışsın. Güzel. Büyücünü üç yapmanı ve balonunu üç yapmanı tavsiye ederim. Bir an önce onları yapman lazım. Ve de şifanı yükselt. Şifan iş yapar yani. Klan kalene de saldırılarda alabilirsen e, balon ya da büyücü almaya çalış. Valkür de olabilir. Eğer atıcı falan alabiliyorsan zaten tamam, bitti. Köyün güzel bir köy. E, hızlıca gelişebilirsen iyi olur senin için. Ganimet kasmaya bak. Sıradan Mehmet'in köyüne geçelim. Mehmet köy binası dört sanırım. dört ya da beş. E, beşinci seviyeymiş. Bu da beş. E, köyün çok düşük kalmış. Erken yükseltmişsin. Ama herhalde sen köy binası altıya geçip altıda bütün her şeyini fulllemek istiyorsun büyük ihtimalle. Çünkü çok hızlı basmışsın. iki seviye duvarlar var. beş seviye belediye. Olmaz yani. Ee, askerlerin okçu, barbar diyorsun. Dev de basıyorsun. Goblin. Klan savaşına katılmıyorsun. Köyün yani iyi bir köy değil. Ama düşük seviyeli olduğu için geliştirebilirsin kısa sürede. Yani bir iki aya hemen köy binası beşi fullersin. E, bu şekilde biraz da e, hızlı gelişmeye bak yani. Köyün orta derece bir köy. Şimdi Ertuğrul'un köyüne geçelim. Ertuğrul'un köyü. Ee, Ertuğrul'un köyü köyüne bakalım bir. Hmm, evet, yeni geçmiş. Köy binası sekizden yeni geçmiş bir köy. Valkür Golem'i çok düşük kalmış. Köy binası sekizde yükseltmemiş. Bunlara acilen en az Golem'i iki, Valkür'ü üç yapması lazım. <clears throat> Boğazım kurudu. Ee, Valkür'ü dediğim gibi en az üç can lazım. Golem de iki olsa şimdilik iş görür. Senin için şimdilik. Klan savaşı yapmıyorsun zaten. elli sekiz yıldızın var. Bu yan çarın olabilir büyük ihtimalle.
Okçu barbarı altı seviye yapmana gerek yoktu. İlk başta devini yükseltebilirdin. Dev okçudan hem daha ucuz yükseltirken. Mesela dev beş milyonda hatırladığıma göre okçu altı milyon. Okçunun sadece bir vuruşu artıyor. Öyle hatırlıyordum. Yani okçunu geliştirmen iyi olmamış senin açından. Boşuna iksir harcamışsın. Devini geliştir acilen. Barbar kral kraliçeni onla eşitlemeye çalış. on yap ikisini de. Eğer kraliçeni beş yapıp barbar onla gidersen de olur. Valkürünü yükseltirsin. Valkür'e biraz iksir kasarsın. Köyün dediğim gibi köy binası sekizden yeni çıkmış bir köy. O yüzden fazla bir şey de diyemiyorum. Savunmaların köy binası sekiz fulle eşit yani. Sadece büyücü kulelerini alıp yükseltmişsin. Havanını alıp eşitle, eşitlemişsin, evet. Ee, orta düzen bir köy. Düzenin idare eder şimdilik. Daha fazla bir şey diyemeyiz bu köye. Şimdi İsmail'in köyüne geçelim. İsmail'in köyü köy binası dokuz. Ee, kraliçesi düşük kalmış. Kraliçeni hemen bir on yapmaya çalış. Barbarla biraz eşitlensin. Biraz zaman geçtikten sonra sıra sıra onları yükseltmeye başlarsın. Valkür'ün düşük kalmış. Valkür'ünü yükselt. Golem biraz beklesin. Valkür'ünü yapabiliyorsan hatta dört yapmaya çalış. Çok yardımcı olur. Klan savaşı yapıyorsun çünkü. dört yüz on üç yıldızın var. Köyünü ziyaret edelim. Köyün, evet, köy binası sekizden yeni geçtiği için duvarlarına basmışsın, yükseltmişsin. Duvarlarını sekizde eşitle. Daha sonra duvarları durdur. Biraz duvarlar beklesin. Tüm savunmalarını yükseltmeye başla sıra sıra. Ee, ilk başta büyücü kuleleri, havanlar, e, hava patlatıcılar olabilir. Sonra okçu, en son topu yükseltirsin. Sonra tuzaklar vesaire. E, lav tazını açmışsın, güzel. Tazı balon yapıyorsun. Balonu yükseltmeni tercih ederim. E, balonu altı yaparsan yarıya katlıyor. Yani yarısı kadar artıyor canı vuruşu. Kraliçeni de yakın zamanda on yaparsan güzel olur. Atlamanı iki yapmanı tavsiye ederim. Atlama iki ile bir arasında çok fark var. Neredeyse bu da yarısı kadar. Başka e, diyecek bir şey yok. İyi gelişiyorsun. Gelişmeye devam et. Biraz ordun tazı klan savaşı için almış olabilirsin ama cezan var, bilmiyorum. Eğer tazı balon yapıyorsan yapma. Şimdilik biraz kupa düş. Okçuyla barbarla kasmaya çalış. Sonra yine zevkli bir şekilde tazıyla kasmaya devam edersin. Ee, Caner'in köyüne geçelim.
Caner'in köyü yüz otuz level bir köy binası dokuz. Güzel bir köy. Ee, neredeyse iksirle yükseltilen şeylerin hepsini yükseltmiş askerlerin. Barbarı kalmış. E, goblini kalmış. Bir de şifacıyla ejderha, ejderhası kalmış. Yavru ejderha. Dal kavuk çok düşük kalmış ama tazı balon yapmıyorsun herhalde. Bir bakalım. Yo, tazı balon da yapıyorsun. Ama dal kavuğun düşük. Büyük ihtimalle dal kavuk yerine iki tane ejder mi alıyorsun? Yavru ejder. O zaman da yavru ejderini yükseltmen lazım. Yani ya yavru ejder ya da dal kavuk, ikisinden birini yükselt. Çünkü arka tarafta kalan şeyleri balonlar temizleyemeyebilir ya da yıldızsız kalırsın. Eğer kupa kasıyorsan. Kupa da kasmıyorsun. Ama köyün güzel. Güzel bir köy binası dokuz. Ee, kral kraliçen güzel. Onları da bir ara yirmi yapmaya çalış. Biraz kas bu aralar. Savaş yıldızın duvarların falan güzel. Duvarlarını yükseltmişsin. Neredeyse bitirmişsin yani. Köy askerler bitesiye kadar duvarların da biter. Ee, güzel bir köy. Ben beğendim köyünü. Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. Burak. Evet, Burak'ın köyü. Burak'ın köyüne bakalım. Burak köy binası sekiz. Ee, güzel bir köy binası sekiz. Full'e yakın ama barbarla e, pardon. Valkür golemi düşük kalmış. Bir de barbar kralı hemen on yapmaya çalış. Yeni kilidi açılsın. Daha fazla barbar çıkarsın. Öfkesi falan. Ordun maliyetli bir ordu. İksirin bol diyorsun. Köyü fulllediğin için iksirin bol. Tamam, doğru söylüyorsun. Ama eğer böyle yapacaksan ejderle kasman daha iyi olur. Hem biraz kupa da kasarsın ama ödülünü almışsın. Kristal ödülünü. O zaman bu ordu iyidir. Yanına biraz da duvar kırıcı al. Evet, çıkıyor duvar kırıcılar zaten. Tamam. Köyün güzel, beğendim köyünü. Bir an önce duvarlarını yükseltmeye bak. Klanda lidersin. Bu seni biraz zorlayabilir. Ama eğer başka çarın varsa biraz rahatlarsın. Güzel köyün. Şimdi Yasin'in köyüne geçelim. Yasin. Köy binası dokuz. Çok düşük bir köy binası dokuz. Kraliçesinin kilidini açmış. Barbar Kral sekiz seviye. Barbar Kralı madem sekizden ona çıkar. Kraliçe biraz beşte beklesin. O arada Valkür'ünü yükseltmeye başla. Valkür'ünü dört yaparsan çok iyi olur ama üç de idare eder şimdilik seni. Ee, tazını açmışsın. Yavru ejderini falan.
Köyünün savunmaları güzel. Savunmaların hepsini eşitlemişsin. Bu iyi bir şey. Ee, hava savunmalarını alıp yükseltip bir tanesini de yedi seviye yapmışsın. Bu da güzel. Yani köyünde gelişiyorsun. Ganimet de kasıyorsun. Ordunu çok beğendim. Barbar okçu senin için en iyisi şu anda. İksirlerini iki seviye yapmışsın. Bu da güzel. Ee, kara iksir depon otuz beş kırk bine yakın kara iksirim var. Güzel. Ee, inşaatçın üç inşaatçın mı var? Bakalım. Evet, inşaatçın dördüncü inşaatçıyı almaya çalış. Ben şu anda üç tane görüyorum. bir, iki, üç. Ha, dört tane burada varmış. Tamam, o zaman şimdilik idare eder. Ama taş fazla harcama. beşinci inşaatçını almaya çalış. Çok yardımı dokunur. Bu şekilde köyünü güzel ama beğendim köyünü. İyi gelişiyorsun. Ordun güzel. Şimdi Batuhan'ın köyüne geçelim. Bu son köy. on beşinci köyümüz. Şuradan da vi-, videoda yazalım. Selam göndermek isteyenler gönderebilir. Evet, son köyü de açalım. Batuhan ekti. Batuhan'ın köyü. Ee, kral kraliçesi güzel, idare eder şimdilik. Ama yakın bir zamanda hemen on beş yapmaya çalış ikisini de. Kraliçesini biraz daha yükseltirsen o daha iyi olur. Balonunu yükseltmeni tavsiye ederim. Balon altı çok iş yapar köy binası dokuzda. Golemin güzel dört. Valkürünü üç. Büyük ihtimalle onu dört yapıyorsun. Bir bakalım araştırmana. Bir şey araştırıyorsun ama devine bakalım. Devin altı. Büyük ihtimalle ya Valkürünü ya da balonunu yükseltiyorsun. Güzel. Neredeyse köyün askerlerini fullemişsin yani. İyi gelişiyorsun. Orduna bakalım. Ordun tazı balon yapıyorsun. Eğer tazı balon yapıyorsan balonunu yükseltmen lazım. Hemen altı seviye yapmaya çalış balonunu. Bu çok iyi olur senin açından. Köyünü beğendim. Güzel bir köyün var. Klan savaşında yapıyorsun. Çok önem vermiyorsun ama yapıyorsun herhalde. Çünkü yıldızın biraz geride kalmış. Güzel. Kral kraliçeni beğendim ayrıyeten. Ee, kara iksir kasıyorsun. İksir depolarını yükseltmişsin. Güzel bir şey. Köyünü beğendim. Güzel köy. Ee, son köyümüz de bitti. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Hepinize buradan tekrar selamlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atıp kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Ee, hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.